Evet arkadaşlar. Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yanımda yine Yusuf var ve ben Mert. Merhaba Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk Mert.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi size işte bu bölüm size bir şey göstermek istiyoruz arkadaşlar. Bakın ne oldu. Ve arkadaşlar ağaçlarımız büyüdü. Büyümesini ben gerçi pek, pek beklemiyordum. Ama büyüdü.
Ha, evet.
Yani bu da iyi oldu. Yani de arkadaşlar en, e, Yusuf bugün ne yapacağız?
Ben de alamışım. Bugün e, bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum açıkçası. E, karışık yani bugün.
İstersen bugün maden arayalım. Demir bulalım.
Ya maden aramayalım da maden kazalım. Yani.
İşte maden kazalım.
Derileri nereye koymuştun Mert?
Onlar bende.
E, üstünde mi şey chest'te?
Üstte.
Onları bana alabilir misin? Sana zırh
Neden? Kaç tane var sende?
İki. Sen de?
Dur sen onları ver, ben kendime güzel bir zırh yaparım.
Ha, bir dakika. Sen kaç tane var?
Üç.
Bir bana atar, atar mısın? Bir şey bakacağım.
Neden?
Bir atar mısın? Neredesin?
Neye bakacaksın?
Neredesin? Heh. Bir at, geri atarım.
Sen mi bana at?
Bir at, geri atacağım.
İyi tamam, chest'e koydum. Chest'e koydum.
Evet. Almışım. Şimdi sana ne yapalım? Kafalık yapılıyor, ayak yapılıyor.
O zaman kafalık yap.
Kafalık daha mı iyi?
Evet, kafalık yap.
Kafalık beş tane, ayakkabı dört tane oluyor. Kafalık yaptım.
Tamam.
Atıyorum, neredesin?
Buradayım. Sen, sende de var mı?
Yok, bende yok. Attım.
Tamam.
Basınç plakalarının orada. Madene girelim istersen, sen büyütmüşsündür bayağı.
Hı hı.
Oo, bayağı büyütmüşsün burayı.
İşe yaramayan eşyalarımı da atayım. Ha bu arada elmam var.
He, nerede bu? Ağaçtan mı?
Bilmiyorum herhalde.
Neyse. Bir tane tohum olmuş. Tohumu ekeyim şuraya. Artık yemek sıkıntımız da yok.
Yerim elmayı da artık.
Tarlamız var çünkü.
Bu arada ben nedense hiç acıkmıyorum.
Ben de hiç acıkmıyorum.
Acaba zorluk seviyesini mi düşürdük?
Bilmiyorum. Neredesin sen şimdi?
Evet, zorluk zorluk tamamen en baştaymış arkadaşlar. Ben zorluğu fullledim. Ya da fulllemeyelim de.
Fulleniyor şu an. Benimkinde nasıl fulleniyor?
He? Fulllemedim yani. Şu an ortada. Yani normal.
Ya ben zaten Minecraft'ı zor oynuyorum. Bir de bana zorlaştırıyor oynuyor. Ben bir kendime balta yapacağım. Baltam yok.
Ne ara eve, eve gittin? Az önce buradaydın.
Gittim, sen konuşuyordun. Şimdi. Hop. Üç tane buğday var. Ekmek yapayım mı?
Yap.
Yaptım. Chest'e atıyorum. Benim üzerimde bir sürü yemek var.
Ayıcık. Ne var?
Oho, tavuk, domuz eti, inek eti bir sürü.
Hepsini pişir o zaman. Hepsi demek ki ben de ona nerede diyordum.
Pişiriyorum. Hayır, ben kestim şimdi az önce.
Ha.
Ha, dur ben şey yapmadım.
Doğru. Demir e, acaba leather'ları nereden buldun?
Bir dakika. Çubuk yapayım bir tane crafting table'da. Çubuk yapılmıyor. Dur aç. Kastı benim oyun.
Niye?
Chest'i açmıyor. Fırını aç, fırını da açmıyor. Crafting table açıyor.
Chest'in üstünde misin?
Hayır.
Neredesin?
Bilmiyorum da benim oyun şu anda çok... Beni attı.
Neden?
Bilmiyorum, attı beni. Giriyorum şimdi server'a.
Tamam. Geldin.
Şu an seni görebiliyorum ama üç tane var senden. Sen beni görebiliyor musun?
Evet.
Ben seni göremiyorum.
Pişmiş kelle gibi bakıyorsun.
Şu anda ben neredeyim ya?
Evin, evin kapılarıyla oynuyorsun. Chest'in önündesin.
Chest var şimdi. Evet, önümde chest var. Dur, heh, yüklendi biraz. Ne var galiba? Şu anda kapıyı görebiliyorum. Bak dur, bir çekil kapının önünden. Heh, tamam geldi. Toparlandım ben de buralar toparlanamadı daha. Heh, toparlandım. Allah, bir yere düştüm.
Yukarıdaki ağaçları kes, sana balta atayım.
Tabii at. O bende bir sürü şeker kamışı var.
Onları nereden buldun?
Bilmiyorum, az önce üzerimdendi. Üzerimdeydi, şimdi yok.
Onlar chest'te olmasın.
Ee, ben dışarıdayım.
Onların chest'te olması lazım. On altı tane chest'te var. Onları eksene.
He aynen, chest'e bak.
Eksene onları.
Dur bir dakika. Kuma ekiliyor değil mi o?
Hı hı.
Fırını da açmıyor bu.
Neden?
Dur, bu kafayı yedi iyice, dur. Bak gene atacak beni. Bak gene attı.
Attı mı?
Attı. İnternet bağlantı nasıl? Full mü?
İki kişi.
İki diş mi?
Evet.
Benim full. Niye atmıyor ya? Heh, açtı. E, serverda mısın?
Evet.
Tamam geldi.
Heh, girdim de şu anda her taraf mavi. Ve hava kararıyor galiba.
Arkadaşlar bu video sıkıcı olursa e, özür dileriz.
Ay şuralarda lav var hep.
De.
Şuranın altında. Gördüm.
Nerede?
Ee, Mert, şimdi sen neredesin? Mad Ay. Mert şu anda sen neredesin? Maden orada mı?
Hı hı.
Tamam dur bir dakika. Bu kapı niye açılmıyor? Heh. Şimdi. Kendime bir balta yapayım dedim. Bir sürü şey geldi başıma. Alt tarafı bir balta ya.
Bir de arkadaşlar yapmamızı istediğiniz şeyleri yoruma yazarsanız çok seviniriz. Ee, yani böyle kendimiz yani artık yani kendimiz düşünmemeliyiz. Yani bu şey
Yani şey mesela e, bir fikirler verebilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz.
mesela arkadaşlar şey e, map gönderebilirsiniz. Mesela işte parkurdur e, ya da
E, arkadaşlar bir de ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz diyelim bu server'ı yaptık. E, başka serverlarda başlatabiliriz.
evet arkadaşlar mesela birlikte buluşamayız diye diye diyorum ki diyelim ki evet herkes ayrı video çekebilir.
Herkes ayrı video çekebilir.
Mesela işte arkadaşım Yusuf farklı video çeker. Ben bu e, şeyde bu map'te oynamaya devam ederim.
Çünkü bu map e, e, evet.
Map benim map'im. Ve şey e, onda da aynı map'i ona da nasıl atacağımızı bilmiyorum. Bunu da yoruma yazarsanız.
Yani şu anda bizim evimiz.
Evet arkadaşlar ben e, şu an ormanın evindeyim. E, yani uzun süre video gelemezse yani kızmayın. Evet. Hmm. Hmm. Burada hiç demir çıkmıyor ya.
Evet arkadaşlar. Ben biraz ağaç topluyorum. Mert.
Bu video çekme işi aslında e, eğlenceli gelebilir size.
Şu anda video editlenip atılıyor.
Arkadaşlar. Ve şey bu video e, çekme işi ve yollama işi eğlenceli gelebilir size. Tabii biz de eğleniyoruz bu işten de. Aynı zamanda arkadaşlar yorucu bir iş ve stresli bir iş. Yani öyle işte aman işte bir oyun oynadım, çektim, gönderdim falan gibisinden değil. Hiç öyle düşünmeyin.
Bir kere öyle düşünürsünüz zaten.
Mert, eğer istersen gel yatalım çünkü hava kararıyor.
Tamam. Eğer zaten öyle düşünürseniz e, yani video işiniz yürümez. Yani biz de bu işi işte severek yapıyoruz. Aynı zamanda eğleniyoruz. Bu arada sen yattın mı?
Hayır. Şu üstteki geleyim mi yatmaya?
Gel. İşte yani biz bu işi severek ve eğlenerek yapıyoruz. Siz de böyle severek ve eğlenerek yapın. Ee, kaç dakikamız olmuş? Tamam, iyi.
Şimdi ben yok ağaçları biraz tıraş edeyim.
Zombi.
Hani
Suya girdi ya.
öldürünce et çıkıyor. Onu ben yedim, hiçbir şey olmadı.
Yedin mi?
Evet yedim, hiçbir şey olmadı.
Aha, kılıcım bitti.
Ha ha, acıdım sana.
Uuu, tohum. Uuu, şanslıyız, kazançlıyız, kârdayız. İlerleyen bölümde arkadaşlar bu tarımımızı geliştireceğiz. Aynı zamanda ve ne yapacağız? Bir çiftlik kuracağız arkadaşlar. Evet. Çiftlik kuracağız.
Koyunlardan ya da tavuklardan çiftlik kurabiliriz. Koyunları ya da tavukları çiftleştirip daha da çoğaltabiliriz.
Evet. Özellikle köpek filan işte evcil hayvanımız olur. Güzel olur yani. Ayrıca daha sonraki bölümlerde bizler kapışacağız. Birbirimize karşı bir arena hazırlayacağız. Bu arenada birbirimize karşı savaşacağız.
Ee, şimdi bir ben bir
Yani tabii ama bu çok çok daha ileriki bölümlerde mesela işte demir falan elde etmeye başladığımızda tabii bu da çok uzun süre gibime geliyor. Bence biz böyle yukarılarda demir ama demir aramakla zamanımızı boş harcıyoruz. Benim bir zamanlar bir tane taktiğim vardı. Yerin dibine bodozlama giriyordun, tamam mı? Daha sonra önüne böyle bazen demir çıkabiliyordu. Ya da merdiven şeklinde giriyordun işte. Öyle yapmam için böyle girdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hı hı. Ee, kömürüm var mı?
kömür, kömür var.
Chest sıfırlandı.
Nasıl chest sıfırlandı?
Ha, alta gitmiş her şey.
Evet, evet çünkü şey çoğalttım ya chest'i. Ondan.
Ha, chest çoğaltmışsın.
Benim bağlantım gitti ve geri geldi.
Hı. İyi, bu arada o on iki dakikamız olmuş. Tamam, daha oynarız.
Arkadaşlar ee, ben yerin dibine bodozlama dalıyorum.
Arkadaşlar eğer isterseniz videoyu nok burada noktalayalım. Bir, bir e, geç e, öbür serimizde devam ederiz e, bu maden turu yani e, Mert'in dediği şekle göre.
Bence dur. on üç dakikamız var. Ben madeni bitireyim. Tamam mı? Ondan sonra videoyu noktalamak için geri döneyim.
Sonra yaparız. Bak bir dahaki videoda yaparız. Şimdi gerek yok.
O zaman yukarı çıkıyorum.
Tamam yukarı çık, bir dahaki videoda bir dahaki videoda yaparız arkadaşlar. Mutlaka yaparız zaten. Bizim çünkü demir bulmamız şart oldu neredeyse. Ve şu anda beni atmadı. Tamam süper. Şimdi e, ben madene girdim ama bilmiyorum. Ha, Turaç'ın madeni. Mert'in madeni burası. Çıktın mı Mert?
Bana niye Turaç diyorsun?
Çıktın mı?
Evet.
Evde misin?
Aha.
Ee, eğer istersen videoyu burada noktalayalım.
Dur. Öncelikle her zamanki gibi bitirelim bence.
Aynen. Çatıda mı?
Gel.
Ben şu an çatıdayım.
Aklım oldu. Ya bu arada taş kılınç yaptım.
Aferin sana.
Survival Games'e bulmak için neler vermezdik.
Benim şu anda takılıcım çok az kaldı bitmesine.
Ha, benim full.
Hadi.
Dur. Kaskımı da çıkaracağım. İğrenç gözüküyor. Belki sana veririm öbür, öbürsü bölüm. Evet. Ekrana bak. Benim baktığım yere bak. Sen de eğil. Evet arkadaşlar. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Saygı ve sevgilerimle. Bye bye.